Nova Online öğreniyoruz bölüm ikiye hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şimdi çarıma giriş yapıyorum, oturuyor. Güzeller güzeli oturuyor. Hemen girelim. En son dostlar biliyorsunuz ki yirmi altıya mı ne kasmıştık yanılmıyorsam. Biraz sürünmüştük. Öğrenmesi biraz benim için zordu. Ama artık elim biraz daha alıştı. Meğersem dostlar şurada bir tane işaret varmış. Bunu da birçok kişi söyledi. <laughs> Abim de söyledi. Buradan level'a göre sana eşya veriyormuş. Ve bu şekilde giyiniyormuşsun. Ama tabii ben bunu bilmediğim için elimdeki tokmakla yedi yıl falan idare ettim. Artık olsun diye yapacak bir şey yok. Şimdi bu taktığım otuz dokuz atak veriyor. Hayır, bunu takacağız galiba, evet. Tamam. Bunu takınca kalkan takamıyoruz. Okey, öğrendim. Bunları çıkarttık abi. Bu zırhları giyebiliyor muyuz peki? İdeallik giyiyoruz. Şimdilik takalım. Zaten burada pepper falan basacağız galiba biz kendimiz. Oradan devam ederiz. Şimdi burada kalan görevlere devam edelim dostlar. Nakit para veriyor çünkü burası. Ben normalde yapmayı düşünmüyordum ama görevler nakit para verdiği için bizim için çok avantajlı olacaktır bence. Hani farm yapmak açısından kıymetli olacağını düşünüyorum. Ha, burada teleport yoktu. Ee, o zaman haritadan bulacağız bu slotları. Hemen şöyle abi ufaktan bastım sprintimi, koşuyorum şimdi moblara. Bunlar ne? Green Serpent. Bunların görevini yapmışızdır zaten çoktan. Çünkü zaten bir level moblar bunlar. Şu kaplumbağayı kesmedik mesela. Merak ediyorum acaba bunun görevi var. İlla vardır ya. Hemen deneyelim. Allah. Biraz e, damage mi yemiyor sanki bu <laughs> arkadaş? Şunu bir basayım. S T R kazanayım buradan. Şunu da basayım. Defansım canım artsın. Ölmeyelim. Çünkü biraz az damage yiyor bu. Ben bunu üç yıl falan savaşırım zaten. Bu kadar zor öldüğüne göre senin ya güzel X P vermen, ya güzel para vermen, ya görevin iyi olması falan lazım. Bir de bu kadar uzun süreceğini bilseydim keşke önden görev var mı diye kontrol etseydim. <laughs> Şu an boşa kesiyor olabiliriz yani. Ama sıkıntı değil. En azından denemiş oluruz. Çünkü ma- maksadımız zaten Nova Online öğrenmek değil mi abi? Öğreniyoruz işte birlikte. Sizler ne yaptınız dostlar? İndirdiniz mi? Denediniz mi? Beğendiniz mi? Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Ben de okuyayım. Olmadı bana da öğretin arada oyunu. <laughs> Ve öldü mü? Ölmedi, hadi. Ölebilirsin hadi. Bir canın kaldı. Hadi. Öl lan artık. Heh, tamamdır, öldü. Bu arada yirmi tane mi kes diyor, ben mi yanlış gördüm? yüz kırk yedi gold mu verdin sadece? yetmiş bir bin X P verdi. Peki bunun görevi var mıymış peki? O kadar kestik. Galiba yok. Biz abi diğer görevlerden devam. Bunun görevi vardı yanılmıyorsam. İyi bak, damage'ımız artmış biraz. Bunlar bir vuruyorduk normalde. Evet, bundan yirmi tane kesme görevimiz var. Hemen şundan bir yirmi tane keselim, aradan çıksın görevler. Oyunun hissiyatını gerçekten beğendim bu arada. Akıyor ve belki tabii benim telefonumla da alakalı olabilir. Yani her telefonda aynı olmayabilir. Minimum sistem özelliği ne istiyor bilmiyorum telefonlarda. Ancak ben şu an telefonumda çok rahat ve akıcı oynuyorum dostlar. Hatta üzerine kayıt da alıyorum. Video kaydı alıyorum yani. Ve son derece kaliteli kayıt alıyorum. Benim telefonu yormuyorsa herhalde sizinkini de çok fazla yormayacaktır eğer çok eski bir telefonunuz yoksa. Benim bu oyun tam mantığına oturtamadığım şeyler dostlar sadece pazar sistemi. Hani bununla ilgili bana bilgi verirseniz çok memnun olurum. Çünkü bir ürünü mesela pazarda satabiliyor olmak genelde bizim alışık olduğumuz üzere bilgisayarda açarsın pazara gidersin ya. Şimdi burada durum farklı olabilir. Çünkü mobil bir cihaz mesela benim bilgisayarı açık bırakır gibi telefonu açık bırakma ihtimalim ve lüksüm pek yok. Hani burada satışlar nasıl gerçekleşiyor? Otomatik satış sistemi var mı bilmiyorum. Yani auction house tarzı. Bence olmalı yoksa da onu da söyleyeyim. Çünkü hani mobil oynayan bir adam beş yüz tane cihaz alıp pazar açamaz yani. Tabii hile hurdası var mı bilmiyorum. Benim bildiğim kadarıyla bunlar yasak zaten de. İlla tabii bu yasakları aşmaya çalışanlar olacaktır. Denemek isteyenler olacaktır yani. En azından biz legal şekilde bütün imkanlardan faydalanalım. Bilen varsa bize bilgi verirse çok memnun oluruz. Bir de mana potum bitti. Ben şimdi ne yapacağım mesela? Görevin verdiği mana potlarını kullanıyorduk. Üstüne gerçi beş yüz tane mana potu var. Kaçlık bu?
Bunu bir deneyelim. Umarım çok fazla değildir. <laughs> Zarar etmeyelim. Güzel. Seviye atladık. Mana potu basamadım. Biraz yavaş kesiyoruz ama iyi ya. Emin adımlarla. Pot bastım. Kaç bastı? Vallahi fullledi. Bu muhtemelen iki bin falan dolduruyor. Mana. Bunu çok da kullanmamak lazım. Yok mu mana veren bir görev ya? Vallahi görevden hiçbirisi vermiyor. Bu arada görev yeni açıldı galiba. Şimdi görüyorum. Hani otuz ile kırk arasındaymış. Biz kaç olduk? Hemen bakalım, otuz bir level olmuşuz. Allah Allah, görevimiz varmış aslında. Niye saymadı az önce kestiğimizde? Ve görev bitti dostlar. Hemen verdim. X'imizi de aldık. Nakitimizi de aldık. Güzel. Artık bence harita değiştirebiliriz sanki ya. Buralar çünkü bizi sarmadı. Şuradan hemen S T R'ye abandım. İnşallah doğru veriyorumdur. Vermiyorsa sıkıntı yok. Skill sıfırlarız zaten. Çok dert değil. Hemen skill'lerimizi de açalım. Şimdi ne vermiştik en son abi? Biz buradan buff dağıtmışız en fazla. Şöyle buff'ı bir fullledik. Yine bir skill mikil bir şey var mı? Bu ne? otuz S T R. Bizim bastığımız neydi? on beş S T R. Ha bak güzel. otuz S T R açıldı. Hemen onu koyduk skill bar'a. Sonra Epic Shield açılmış. Herhalde bu bir üst seviyesi bizim kullandığımızın. Ne bu şey, pasif mi? Yo, aktif. Tutamadım da. Bunu aldık dostlar. Strong buff var. Hemen onu da alalım. Güzel bufflarımız açıldı. Light Mind ne? Ha, resist veriyor. Okey. Bunu da şöyle aşağı sprint'in yanına koydum. Şimdilik yeterli. Biraz da heal'a verelim. Muhtemelen buff artı heal oluyoruzdur. Tahminime göre. Jump pot kullanmayız. Heal basarız. Jump potlar bitince. Master on ikide Helis atağımız vardı yanılmıyorsam. O yüzden bizim hızlıca yetmiş iki olmamız gerekiyor. yetmiş iki olmamız halinde rahatlıkla seviye atlayacağız ve büyüyeceğiz. Bu arada atağımız bayağı arttı S T R verince. Baksanıza vurun damage nasıl artıyor. En yüksek X P veren görev gideyim yapayım. kırk, otuz üç bunlar ezik. yüz K var bir tane. iki yüz elli K var. Ha tamam bak bu mobu kesebiliriz. iki yüz elli K ama tek sıkıntı biraz zor ölüyor ama olsun, hallederiz. Şuradan bir şey basalım. otuz S T R basalım kendimize. Aslanım artık daha fazla vuruyorum sana bak. <laughs> Az önceki gibi üç saat sürmeyecek. Bu arada dostlar buranın en asıl eğlenceli yerleri neresi? Bilen dostlarımız beni muhakkak uyarsın. Hani şuraya git buraya git falan derseniz ben daha rahat bir şeyler öğrenmiş olurum ve denemiş olurum. Ve mobu kestik abi. Görev de bitti. Okey. Hemen görevi teslim edelim. X'imizi de aldık. Level'ımızı da aldık. Müthiş. Şimdi yine en çok X P veren mobların görevini yapalım. Mesela Glade Watcher görevi varmış. Hemen Glade Watcher bulalım önce bir haritada. Glade Watcher'a tıkladım. Güzel. Bulduk. Koş oğlum akın. Yeri burası. Tamam. Glade Watcher'a geldik abi. Şu üzerimizdeki buff'ları bir silelim. S T R'yi tekrar yeniledik. Hemen canımızı atalım. A C'mizi de attık. Hatta fresh de basalım. Ekstra illa bir faydası olacaktır. Ve geldim oğlum. Aa, kolay ölüyorsunuz siz. Hem de güzel. Hızlı yapacağız görevi. Şu kutu toplama çözümünü bulsak derken ne biçim damage uçuyorum lan ben. Oy, topun ağzından döndük. Şöyle bir heal koyayım ben. Şu buff'ları F ikiye dizeyim. Elimizden alttan bir kalksın, yer açılsın. Strong buff buraya. Epic buraya. Fresh de buraya koyduk abi. S T R'yi de F ikiye koyalım. Onda da çok uzun sürede bir basılıyor. Bunları şimdi çöpe sallayalım. Nasıl temizleyeceğim ben bu skill barımı? Evet, bunu çözmem lazım. Sıkıntı yok. Şöyle bir heal koyalım. Şu anlık işimizi görsün. Bir tane de restore koyalım. Heal'ın yanına. Tamamdır. Şöyle heal'la canımızı dolduralım. Bir tane de restore çevireyim. Tamamdır abi. Canımızı fullledik. Let's go. Gel oğlum, ben geldim.
Arada can potlarını da eritmiş oluruz en azından bu şekilde. Ve öldüm. Nasıl öldüm la ben? Neyse. Kolay ölüyorlar ama biraz fazla vuruyorlar. Yine sıkıntı yok. Hızlı hızlı hallederiz şimdi. Bu arada ölünce bufflar gitmedi. Aa! Ne kadar güzel bir şey. Ölünce buff gitmiyor. Çok sevdim. Şöyle S T R'mizi basalım abi yolda. Yenilemiş olalım. Bu haritayı ben yine kaybettim. Bakayım neredeyiz biz? Sanıyorum şurada mı? Yok, yanlış yere gidiyoruz. Buraya gideceğiz. Mobları bulduk abi tekrar. Gelin oğlum, intikam vakti. Bu sefer daha akıllı oynayacağım. <laughs> Ve mümkünse ölmeyeceğim size. Şöyle bir ufak slide atarak bence bu işi biz hallederiz ya. Bir restore de çevirelim şurada kendimize. Buff'ı, heal'ımız yok biraz. Can doldurmak sıkıntı bizim için. Hem can potu basarak hem de heal'la birlikte canımızı fullüyoruz. Yavaş yavaş da olsa. Bir restore de çevirdik. Okey. Tamamdır. Kaç tane kaldı senden? Bunları kesiyorum ama kaç tane olduğunu göremiyorum. Ha, on üç tane olmuş. Tamam. Devam. Level atladık. Canımız fullendi. Okey. Güzel de X veriyormuş ha Meret. Bir tane kesiyorum yüzde beş yüzde on falan veriyor. Bakayım. yüzde dört. Okey. Level olunca tabi azaldı. Bir restore çevirdim. Canımı tekrar fullüyorum. Bu moblara dikkat edin dostlar. Çok yiyor ama biraz fazla vuruyor. Bu moblarda muhtemelen okçular falan güzel farm atıyordur. Tahminime göre. Çünkü kolay ölüyor. Uruk ailesine benziyor bu Knight'taki. Burnumu oturtuyor ama kolay öldüğü için muhtemelen bir iki ok sıkarsınız bunlara, ölür. Kesin farm slotudur burası. Gerçi sadece bu haritada varsa muhtemelen farm atamazsınız çünkü loot yok ya. Evet, görevi bitirdik abi. Ölmeden şuradan bir sağ salim kurtulayım. Hemen görevi de teslim ettim. Okey. Sıradaki görev neymiş? En yüksek X P veren şurada bir Void Spider ve Lord Spider görevleri var. Onları halledelim abi o zaman. Ha bak, Lycan hemen yanımızdaymış. Onun da görevi vardı yanılmıyorsam. Bir heal çevirelim kendimize. Ben biraz şöyle heal vereceğim. Heal vermemin sebebi de dostlar doğru dürüst canımızı dolduramıyoruz. En azından şu on sekiz level'da açılan açalım. Biraz daha hızlı dolduralım canımızı. Yani şu Lycan görevini de aradan çıkartalım. Ve Lycan görevini de aradan çıkarttık abi. Güzel. Ne veriyormuş X P olarak? İyi, kırk beş milyon, fena değil. kırk beş bin gerçi daha çok. Hemen sıradaki moblara devam edelim abi. Werewolf varmış. Onun görevi var mı acaba? Bu mobun görevi yok dostlar. Ne yapalım? Dark Wolf var. Dark Wolf güzel X veriyormuş. Hemen dönelim ona. Haritadan Dark Wolf'u bulalım. E Dark Wolf gözükmüyor burada haritada. Bu haritadan çıkmamı mı istiyor acaba? Sanıyorum artık bu haritada değiliz dostlar. Hemen town atalım. Human Fortress. Okey abi, hemen okey diyelim. Bura bizim herhalde özel bölgemiz. Yani karşılıkla karşılaşmadığımız bölge. Hemen map'e tıklayalım bakalım burada mıymış bizim mob. Bak Lord Spider görevi mesela vardı. Hemen yürüyelim abi ona. Aa bak burada sağ üstte şey geldi. Ok işareti geldi, muhtemelen bu şey. Buranın otomatik saldırı. Bir nevi Knight'ın Genie'si dostlar. Sağ üstte. Bundan hakkım var mı benim? Aa var. Tamam.
Mob keserken falan bunun ayarını yaparız. Bak atak diyor mesela. Ne var atağımız? Hemen heal'a verelim. Heal'ımız da artsın. Alt tarafa hemen H P'lerimizi falan dizelim. Bakın bu güzelmiş. Hem sizlerle birlikte keşfetmiş olalım en azından. Strong buff'ı buraya koyuyorum ben önce. bire koydum. Epic Shield'ı tuttum. Onu da ikiye koyayım. Bence Fresh de atsın her zaman. İlla faydası olur. otuz S T R'yi de koydum. Buff'lar bu kadar abi. Hemen heal'ımızı yerleştirelim buraya. Heal'ı da buraya koydum. Atak range'i kırk metre iyi bence. yüzde seksen bence onu biraz düşürebiliriz. yüzde altmışa yetmişe falan aynen. H P Potion'ı biraz düşürelim yüzde otuzlara. İhtiyaç olursa oradan basar. Hemen invertörden Potion da koyalım buraya. H P Potion. Aa, burada. M P'de şimdilik bunu kullanalım. Ve M P olabildiğince az bassın. Şu en aşağı indireyim. Böyle yüzde beşteyken falan bassın aynen. Basic atak da açık abi. Tamam. Bence gayet iyi. Bir tek atak skill'i koymadık. Onu da koyalım hemen. Atak skill'imizi de buraya koyduk. Müthiş. Şimdi abi ayarlarımızı yaptık. Artık biz slota gittiğimizde mobu bulduğumuzda mesela otomatik kestirtebiliriz. Tabii önce bakalım bizim kesmek istediğimiz moblar neredeymiş. Teleport dedim. Aa, teleport olunca para gidiyor mu? Ben yürüyeceğiz zannetmiştim. Okey, mesela Jenny'i başlatalım. Ne yapacak şimdi mesela? Buff'ını atıyor abi. Güzel. İzliyorum şu an. Her şeyimizi attı. Ha, Dark Wolf'a dalıyor. Ama kesemiyoruz. Damage'ımız biraz az. Bu mob için. Çünkü kırk bir level mobuymuş. Ama sıkıntı yok. Zaten mantık kavrasın diye başlatmıştım Jenny'yi. Hemen durdurayım. Şuradan bir uzayayım. Önce Wolf'a gideyim ben. Ha, ataktayken gidemiyoruz. Okey. Kaç oğlum? Tam bırak peşimi. He, belli bir süre teleport şeyi sıkıntılı. Green Wolf. Bunların görevi var mıymış? Bunların görevi yok galiba. Ki zaten bu kırk beş level mobu bizi öldürür abi, içimizden geçer. Bu heal güzel oldu dostlar. Valla canımızı artık daha hızlı doldururuz. Şimdi sıradaki görevlerimize hemen odaklanalım. Dark Wolf biraz bizim kesmemiz için zor. Daha level'ımız olan mesela Void Spider bence okey olabilir. Hemen haritadan bakıyorum Void Spider neredeymiş. E de burada çok fazla mob var. Ben bunu nasıl bulacağım ki? Tamam buldum. Human Base'in hemen girişindeymiş zaten. Direkt ton atalım. Direkt çıkalım buradan. Muhtemelen burada bir yerdedir. Void Wing. Herhalde Void Spider bunlardan birisi. Şuradan Spider'ı bulduk galiba. Bu da mıymış? Aynen. Aha, ileride örümcekler var. Muhtemelen bunlar. Gel bakayım Spider. Aha okey tamam. Sen, senin görevin var diye hatırlıyorum. Tamam, seni kesmesi de kolay. Harika. Hemen Jen'i başlatalım. Bakayım nasıl kesiyor. E güzel. Abi bunu çok sevdim ben. Böyle sürekli her görev için uğraşmak zorunda değilsiniz. Başlat abi otomatiği. Kendi kendine bassın. Bu arada şeyi de ayarlayalım. Swift de ayarlayalım oraya. Aynen Rush'ı da koydum. Rush da bassın. Yani pause yaptım. Bir tekrar başlattım. Güzel. Rush da basıyor artık. Harika, bu şekilde kesin işte görevlerin hepsini. Çünkü elle yoruldum yani biraz. Ama bunun görevi yok galiba. Kesiyoruz da. <laughs> Saymıyor sanki. Bunu kessin, durdurayım hemen. Şunu tık. Aynen bunun görevi yok belli. Ama burada bir yerde senin bir versiyonun olacak. Onun görevi var. Void Spider buldum oğlum seni. Hemen burada geldim. Anında Jen'imi başlattım. Güzel, gayet hızlı. Elimle bir tık daha hızlı kesiyorum ama Böyle kendini yormadan kesmesini sevdim. O kessene biz de ayağımızı uzatalım, dinlenelim. Dostlar char otuz altı level oldu ve buradan hediye silahımızı aldık. Şöyle bakıyorum kaç A P elimizdeki? otuz dokuz. Sanıyorum bundan sonra ne takacağız biz? Şu elli altı A P'lik War Mace'i galiba takacağız diye tahmin ediyorum. Ata da elli altı zaten bunun. otuz dokuzdan fazla. Bunu takacağız. Aynen. Bunu taktık. Hemen şuradan abi kalanı da S T R vereyim. Atağımız bayağı bir arttı. Bu mobları dostlar kesiyorum şu anda. Benim otomatik açtım. Kendi kendine X P kasıyor char. Ben atıyorum o anda bilgisayarda bir işim var falan, ona bakmam gerekiyor. O noktada açıyorum. Kendi kendine X P mobu kesiyor mesela ve fena da X P gelmiyor. Bakın her mob'dan mesela on bir bin X P veriyor. E, on bir bin X P'ten mesela atıyorum kaç yüzde veriyor bize? Şöyle bakayım bir detaylıca. Bakın otuz yedi nokta yirmi altı X P'miz otuz yedi nokta yedi oldu. Yani her mob bize sıfır nokta elli X P veriyor. Bu da iki yüz mob kestiğimizde level alacağımız anlamına geldiği için kendi kendine böyle çıtırından X P kasabilir. Daha güzel bir slota da götürebiliriz. Mesela şimdi bunu kestik. Durdurayım bir hemen oto atağı. Tamam. Yok mu etrafımızda abi şöyle görevi olan bir mob? Bu arada görevini de verelim onun. Mesela diyor ki Skeleton Knight abi ya da Dark Wolf. Bak Dark Wolf'a gidelim, ışınlanalım. Şöyle aşağı indireyim şu görev penceresini bir. Bilmeyenler için dostlar bakın sol tarafta görev penceresi var ya. Böyle bir o görevin üzerine böyle tutup aşağı doğru kaydırdığınızda bakın aşağı doğru tüm görevleri liste halinde görebiliyorsunuz. Sadece iki tanesi gözükmüyor yani. Kaydırma imkanınız var bu şekilde. Mesela Wolf'un yanına abi ışınlanalım ben. Yandaki işareti tıklıyorum. Okey diyorum. Direkt beni ışınlıyor. Hemen row burada başlatıyorum. Böylelikle kendi kendine mesela Wolf kesmeye başlayacak. Hem görevimizi yapacak, hem güzel bir exp kasacak. Hem de biz kendimizi yormamış olacağız bu auto atak için. Bu auto atak tutup taşınabiliyor mu acaba ya? Taşınabiliyorsa güzel olurdu. Kes oğlum Wolf'u. yirmi tane Wolf keseceğiz mesela. Elimizde değil. Buna kestirtiyoruz. Evet biraz daha yavaş, yani elimden daha yavaş atak yapıyor, onu görebiliyorum. Ama hiç yoktan iyidir. Bir de tabii heal skill verebilirsek char'a daha az heal alacak. Aynen yirmi yedi level'da açılıyormuş. Bir level'ımız var. Bir level sonra artık daha büyük bir heal alacağı için sürekli heal'a durmaz char. Ayarları zaten sizin önünüzde yaptım. Sadece rush eklemeyi unutmayın. Özellikle Priest oyuncularına sesleniyorum buradan. Çünkü rush'sız abi o kadar seri dönmüyor maalesef. Çünkü koşması gerekiyor ya sağa sola. Bakalım bu mob'dan ne kadar exp alıyoruz. Mob başı on dört K mı? Yanlış mı gördüm? O az önce kestiğimiz mob iyiymiş o zaman, on bir K veriyordu. Hem de iki vuruyordum. Ha yok, yüz kırk K, pardon yüz kırk K'ymış. <laughs> Özür, tamam. Lafı geri alıyorum. Hani ben şey diye düşündüm. Bu on üç veriyorsa on bir, e ona iki vuruyorum, buna on tane vuruyorum. O zaman onda daha güzel X P kasılır diye düşündüm. Ama yanlış düşünmüşüm. Bu mobun bayağı bir X P fazlaymış. Yalnız daha biz kırk level'da falan kestiğimiz bir mob'tan bu X P alıyorsak bu oyunda X P kasmanın kolay olduğunu söylemek sanıyorum çok yanlış olmaz. Zaten görevleri yapıyorsunuz. Açıyorsunuz abi otomatik atağı. Kendi kendine çıtırından görevlerini yapıyor. Ekstra bir şey için uğraşmıyorsunuz. Bu arada şey gelmiş. Mana potu gelmiş. Hemen oto atağa bu yeni gelen mana potunu kullanalım. Kaçlık bu? Ha, binlik mesela. Tam bizim ihtiyacımız olan şey. Hemen koydum bunu buraya. Mana potun ayarı yine aynı kalsın. Bir durdur başlat yapmamız gerekebilir ya. Sanırım. Koydum direkt algılamıyor. Şöyle bir durdurdum. Tekrar başlattım. Kendi kendine şimdi kesmeye devam etsen abi. Güzel. Hem de görevden gelen, sanıyorum görevden geldi bu mana potu. Bilmiyorum nereden geldi. Görmedim yani. Üzerimizde de bu arada yalandan beş yüz k para birikmiş. Sadece görevlerden. yediye üzerimize pepper basmamız lazım ama ne kadar para gidiyor bilmiyorum. Ona göre biraz para biriktir, ondan sonra geliriz mesela. Çarı en azından daha iyi yapılandırmış oluruz. Nova ile ilgili dostlar bu arada genel fikrimi söylemek istiyorum artık. İkinci bölüme geldik. Yani ben de oyundan birkaç saatimi harcadığım için.
Oyunla ilgili daha iyi bir fikrim oluştu. İlk oturduğumda, ekranı açtığımda hislerim farklıydı ama şu anki hislerim daha farklı. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten ayağınızı uzatıp böyle koltukta tık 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 oynayabileceğiniz tatlı bir M M O R P G. Ama tabii ki sizin oyundan ne beklediğinize de bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Örneğin siz bir Knight zevki ya da işte bir Rise gibi akıcı bilgisayarda oynanan bir oyun gibi düşünürseniz çok yanlış düşünürsünüz. Çünkü bu mobil bir oyun M M O R P G olarak ve daha chill ve daha sade. Yani o oyunlara göre daha teferruatlı değil. Mantığı genel olarak aynı olsa da oynaması daha basit ve benim için hani benim hoşuma giden tarafı şuydu. Ayağınızı uzatın abi. Çayınızı kahvenizi alın. Elinizde tık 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 oynuyorsunuz. Bu çok güzel bir his. Mesela Knight, Rise o şekilde oynayamıyorsunuz pek. Çünkü biraz daha böyle daha fokus bir şeyler var. Bir şeyler daha hızlı akıyor, daha aktif. Ama mobil bir cihazla oynanan mobil bir oyun olduğunda bu durum tabii çok daha değişkenlik gösteriyor. Bence böyle sakinsiniz abi. Ben işte işten dönüyorum, yolda işte metrodayım, otobüsteyim, biraz takılayım. Eve geldim, işte ayağımı uzattım. İzleyecek bir şey yok. Bari dur bir, bir iki saat oyun oynayayım dediğiniz noktada ben Nova Online'ın sizin bu ihtiyacınızı karşılayacağınızı düşünüyorum. Ben kesinlikle indirmenizi ve oynamanızı tavsiye ederim. Nova Online'ın direkt resmi sitesine giriş yaparak kayıt olabilir. Ondan sonra ise telefonunuz artık Android veya iOS hangisi ise App Store veya Play Store'dan indirip kendiniz oynayabilirsiniz. Öyle aman aman kasan bir oyun falan değil dostlar. Gayet akıcı. En azından benim kendi telefonum için konuşabilirim bu şekilde. Diyelim bu arada dostlar bu, bu bölümde de çarı biraz kastım. Oto hata falan da öğrendim. Mobların yerini öğrendim. Teleport olmayı öğrendim. Şimdi bir sonraki bölümde muhtemelen şey yapacağım. Biraz level kastıktan sonra çarı böyle bir slota götürüp farm premium'a çevireceğim. Biraz kendi kendine farm atmasını sağlayacağım. Ufak da olsa, kötü bir slot da olsa. Hani ne olduğunun önemi olmadan denemek istiyorum. Slotlar ne atıyor, ne atmıyor. En azından bir görelim bakalım. Çarımıza da ufaktan item koyalım. Çünkü artık bir şeyleri kavradım. Hani mantığını öğrendim. Üçüncü ve dördüncü bölümde biraz daha farma odaklı oynarız diye düşünüyorum. Lafı uzatmayalım dostlar. <laughs> Nova öğreniyorum bölüm ikinin sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.